Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalımda hoş bulduk. Sizler için yepyeni bir paylaşım paylaşmak istedim. Biliyorsunuz Buse Varol ve Alişan evliler ve bir tane de erkek çocukları var. Ve e, yepyeni bir haber daha. E, Buse Varol hamile ve ikinci çocukları olacak. E, yani kız geliyor. Buse Varol üç aylık hamile ve bu güzel haberi sevenleriyle paylaştı. Kız çocuğu olacakmış. Çok güzel bir törenle kutlama töreni oldu ve Buse Varol ve Alişan çok heyecanlıydı. Heyecanları yere göğe sığmıyordu. Ve Buse Varol'sa sonradan resmini paylaşarak sizler resimde çok heyecanlı bir baba görüyorsunuz. Hey, o kadar heyecanlı ki, heyecan o kadar heyecanlı ki ayağına ayakkabı bile giymeyi unutan bir baba e, görüyorsunuz. Ve Alişan, e, Alişan'ın kendi Instagram hesabında etiket yaparak e, Buse Varol bildirdi ve çok güzel resimleri var. Sizler de izleyebilirsiniz arkadaşlar. Hoşça kalın.